Merhabalar arkadaşlar, selamun aleyküm. BİM'e bu hafta ne gelecek? Cuma günü on iki Aralık'tan itibaren Tefal peşin fiyatına altı taksitle tava gelecek sekiz yüz kırk dokuz T L'ye. Ton balığı fide üç X yüz altmış gramı yüz yirmi beş T L'ye geliyor. Toz şekeri kristal seksen iki elli T L. Baldo efsane pilavlık pirinç yerli yüz otuz iki T L'ye yetmiş beş kuruş. Kuru fasulye altmış iki nokta elli. Yeşil mercimek altmış yediden altmış iki virgül elliye düşüyor. Kornişon turşusu elli dokuz virgül elli T L'ye düşüyor. Yudum bezelye konserve kırk dört yerine otuz dört nokta elli, yüzde yirmi iki indirimle bezelye düşüyor arkadaşlar. Yurdum garnitür beş yüz altmış gramı otuz iki virgül elli T L, yüzde on sekiz indirimle. Boza bir litre yetmiş beş T L'ye düşüyor arkadaşlar. Nescafe hazır kahve üçü bir arada, ikisi bir arada yedi buçuk T L, on iki yirmi beş T L yerine yüzde otuz iki, otuz dokuz zam yerine otuz dokuz indirimle yedi virgül elliye düşüyor arkadaşlar. Resmen yüzde otuz dokuz indirim var. Nescafe ikisi bir arada ve üçü bir aradalarda. Latte ve Nescafe üç artı bir yetmiş üç T L'ye düşüyor. yüzde otuz indirimle sütlü köpüklü arkadaşlar. Yarım yağlı dilim peyniri iki yüz altmış dokuz T L. Ürünler bunlar arkadaşlar. Salıdan itibaren var. on iki Aralık Cuma günü BİM marketlerine, mağazalarına neler gelecek? Kumtel bir bin bin nokta yüz doksan T L. Fonlu konfektör bir nokta yedi yüz elli T L. dokuz dilim yağlı radyatör dokuz nokta üç yüz iki nokta pardon arkadaşlar iki nokta üç yüz doksan T L. Kumtel. Kumtel fanlı ısıtıcı sadece altı yüz kırk dokuz T L. Dikey ısıtıcı bir nokta sekiz yüz elli T L Kumtel arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Casper cep telefonları altı virgül dokuz yüz doksan T L. S bir telefon sekiz gigabaytı dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Çok fonksiyonlu temizlik kiti sadece mağazalarda yüz doksan dokuz T L. Cihazlı figürlü kılıf takibi dört yüz doksan dokuz T L. Aknaz yarım yağlı taze beyaz peynir iki yüz altmış dokuz T L. Erpiliç bütün piliç elli dört virgül doksan T L. Arkadaşlar inanılmaz güzel indirimler var. Pınar Labne üçlü alımda yüz kırk dokuz T L. Tam yağlı süzme peyniri yüz dokuz T L'ye geliyor ikili alımda. Piliç sucuk Aytaç yetmiş dokuz T L. İnanılmaz güzel indirimler var arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. BİM marketlerde salıdan itibaren on iki Aralık Cuma'ya kadar geçerli. Hepsi birbirinden güzel indirimler var arkadaşlar. İndirimleri şöyle göstereyim. Türk kahvesi elli dört T L yerine kırk dokuz T L arkadaşlar. Unda da yüz dokuz T L yerine yüz üç T L arkadaşlar. Yoğurt alımlarında yüz on beş T L yerine yüz üç T L. Tencere takımı geliyor arkadaşlar salıdan itibaren. dokuz yüz doksan dokuz yerine yedi yüz kırk dokuz T L. Yılbaşı indirimler arkadaşlar çok güzel. altı ve on iki Aralık tüm indirimli ürünler BİM marketlerinde bulabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum size. Cuma günü gelecek ve salı gününden itibaren olacak ürünleri gösteriyorum. on Aralık eve teslimde. Çarşamba günü gelecek ürünler. Çamaşır makinesi, buzdolapları yirmi iki dokuz yüz. Arkadaşlar beyazlarda yirmi iki dokuz yüz, grilerde on dört bin beş yüz buzdolabı. Bulaşık makinesi ise on bir bin dokuz yüz. Çamaşır makinesi ise on üç nokta dört yüz doksan. Hepsi birbirinden güzel. on Aralık eve teslimde geliyor arkadaşlar buzdolapları. Şöyle gösteriyorum. Cuma günü ve salıdan itibaren. Karavan da üç yüz kırk beş bin T L. kırk beş bin arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum indirimleri. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı günler diliyorum. Takipte ve abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.